Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Azer. Bugün sizlerle birlikte
Raceciliker oynayacağız arkadaşlar. Ben varım.
videomuza geçmeden önce, evet arkadaşlar, burada benim abim var, neyse.
Ya yine bir şey.
Vay, yine aynı şey çıktı lan.
Lan git bana bir tane bana versene.
Ya hayır, vereceğim sonra.
Şöyle pet'e gir. Şunları craft yap.
Craft. Evet.
Ekip.
Equip ne alaka?
Bak şuraya pet'e bak.
Oha lan.
875 yaptım. Bunu da ekip yapın. Git.
Evet arkadaşlar lan.
Lan pet açtım yanlışlıkla. Ya delirme. Çabuk. Lan.
Dur abi, bir tane dur. Yere yapayım. Şunu da kapat kapat çabuk. Abi destek.
Lan.
Lan başlıyor başlıyor.
Çabuk çabuk. Şimdi bak sen nasıl uçacaksın.
Bir arkadaşlar bakayım.
Kardeşim bak sen.
Oha abi. Abi çekiller ya.
Senin yanına var ya o 3 tane peti olsa var ya birleştirebiliyorsun.
Arkadaşlar ne hızlıyım arkadaşlar abim sayesinde.
Ben sana o peti birleştirsin ya. O peti bana ver ya. Ben var ya. Onu var ya. Birleştirmeseydin sen de hala bu güçte değildin.
Doğru abi.
Ama arkaya gidiyorum değil mi?
Haklıyım sen. Ya ben bunu bıraksam bile bu çok hızlı mı gidecek?
Evet. Ben arkaya gidiyorum. Yalan diyorum ben arkaya gitmiyorum. Arkaya dönsen de arkaya dönsen de kaba gideceksin.
Öne gidiyorum. Öne öne.
Öne gideceksin. Arkadaşlar bu arada biz var ya arkadaşlar. Arkadaşım şu an bahçeye gidecek arkadaşlar. Aynısı işte hastalandı değil mi?
Evet. Aa, 25 geçtim.
Hastalanmış. Ayın 3'üne kadar burada kalacak kardeşimle. Sonra artık İlvon arkadaşlar. Ocak ayının 25'i, evet 15'i 16'sı burada olacak arkadaşlar. Yani kaç yıl burada gözleyeceğim. Yıl değil kaç ay. Aylardır burada gözleyeceğim arkadaşlar. Sonra tatil olacak arkadaşlar.
Bekleyeceksin beni. Yaz tatili.
Yaz tatili olacak. 92 gün burada kalacağız.
Evet.
Yani 3 ay 2 gün. 3 ay 2 gün.
Arkadaşlar ben de oha lan yüzü geçtim.
Yüzde geçeceksin ya da. Arkadaşlar burada bu videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Gerçi ben sizden istemiyorum da ama bir yaparsanız çok sevinirim. Lan hayır öleceğim, hayır az kaldı senin Allah. Evet abi gidelim.
Şimdi git pet asmaya. Pet asmaya Allah Allah Allah.
Şunu abi şunu açayım mı?
Onu açamazsın. Onu açamazsın.
Ne çıktı? Ay ya. Sıradan çıktı.
Evet daha yapamayız.
Ondan da kötü. Daha kötü. Ben al o peti. Peti al oğlum. Oğlum yeke baş. Peti al.
Ha tamam.
En iyileri kuşan. Al.
Evet arkadaşlar.
Bas. Hadi destek destek destek.
Abi destek destek.
Yapıyor mu?
Destek.
Ben yapıyorum. Oha.
Evet arkadaşlar, abimle video çekmek çok güzel değil mi arkadaşlar?
Evet. Hadi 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 hadi.
Başlıyor başlıyor.
Ah be. 290 2K 92'de kaldık ya. 3K olmadı.
Evet. Lan bu ne?
Oynadık.
Ne?
Uçuyoruz.
Abi bu ne?
Uçuyoruz. Ne oluyor işte?
Abi şuna bak lan. 2 dakikada nereye vardık lan? Abi biz sanırım 1K'yı bitiririz bu dakikada. Öyle değil mi?
Hayır, bitiremezsin. Çünkü burada 10K falan kesilsin ya bir K. 200 K'yı.
Abi ben 500'ü geçebilir miyim bu vakitte?
Hı. Kesebilirsin.
Ha 500.
Zaten kesmişsin.
Ha 500 500.
Bakalım kaç dakika olmuş?
Lan hala çok var lan.
4 dakika olmuş lan, 4K 34.
Arkadaşlar abimle video çekmek çok eğlenceli.
Arkadaşlar 10 dakika çekeceğiz.
Lan bu ne? Ha 50'nin şimdi girdik, nasıl ben geçtim?
Arkadaşlar hala görüyorsunuz 50'ye çattık ama hala bir dakika bir tane var.
<coughs> Bize 2 dakika vak veriyorlar arkadaşlar, 2 dakika.
Bir dakika lan.
1 dakika gitti, şimdi 1 dakika kaldı.
2 dakika oluyor daha. 48.
Lan bu ne? Gülle gibi lan.
Ama işte sen de 10 kere gülle kim gideceksin?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben 500'ü geçmem az kaldı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar 500'ü geç. Abi 500'ü geçtim. Evet arkadaşlar 500'ü geçtim. Abi 500'ü geçtim. 1K'dayım. Allah'ım inşallah 1K'da geçerim. Öyle değil mi abi?
Evet. Bir kay keseceğim bari.
Oha!
Abi de bir tane bana telefonu verir misin? Oyunu bitir de bana versene.
Abi dur 1K. Tamam tamam. Oğlum 1K'nı geçiyorum abi.
Oğlum zaten geçeceksin iki baş.
Oğlum.
Şimdi bana versene.
Al.
Arkadaşlar şimdi siz var ya bunu alıyorsunuz değil mi? Siz boşuna bunu açmaya gerek yok.
Yeni. Yeni.
Çok şey geldi.
Yeni. Ben istiyorum payı.
Yine geldi, yine birleştireceğiz arkadaşlar. Yine.
Mən də fanta istəyirəm.
Oha.
Ne oldu lan?
Klik klik. Destek destek. Kardeşim çabuk.
Yapıyorum abi, yapıyorum.
Yap destek destek.
Arkadaşlar bir elimde 5 parmağımla destek yapıyorum. Lan yapma.
Hadi hadi hadi.
<laughs>
Hadi. 3K. Abicim sen atacaksın.
Ver ver ver. Çok teşekkürler.
Pet birleştirdik ya arkadaşlar. Şimdi yeni birleştireceğiz. O birleştiren peti yine birleştireceğiz.
Oha lan bir.
Yani birleştirdiğimiz peti yine birleştireceğiz.
Şey.
10K olacak.
Tamam.
Onları öyle öyle gideceğiz gideceğiz. Ve sen
Eşek olacaksın.
eşek atı olacaksın bak ya.
Lan sus lan.
Eşek olması yok mu?
Yapma. Hayır.
At kim gitmek istiyor mu?
Hayır lan.
Lan at kim nasıl gideceksiniz lan? At kim gitmek istemiyor mu?
Lan yürü git. Abi abi lan şunu kurtar.
Git inci inci git.
Av gitsene abicim.
Ya bu memnun nasıl?
<laughs>
Memnun senin benim. Ya gel bu tarafa gidelim ya. Lan yapma çocuğu. Lan çocuğu düşüreceksin. Bana ver bari telefonu.
Lan al şunu. Çocuğu al. Ay yapma.
Lan lan lan. Dene uçturan. Dene.
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Gel gel gel. Çabuk. Ya 8 dakika olmuş ha.
8 dakika olmuş. Arkadaşlar 10 dakikadan sonra videomuzu atacağız arkadaşlar. <coughs> Değil mi?
Evet. <coughs>
10 dakika keseceğiz. 10 dakikadan sonra sabahta arkadaşlar. Sizler arkadaşlar sabah sizlerle birlikte sabah ayın 31'i şu an sizlerle birlikte Şen konserine gelmeyi unutmayın arkadaşlar.
Nereye?
Şen konseri yapacağız arkadaşlar, değil mi? Şöyle bombalar falan patlatacağız.
Evet. Abi ben 1K'nı geçtim. Lan 5K'ya vardım. Oha lan 51.
Ya hayır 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 kardeşim bana versene şimdi.
2. Ya. Ya veririm sonra.
Git ya pet almaya, pet almaya kardeş.
Lan pet nerede? Ha şurada.
Pet şurada. Şu yeşilini al, yeşil. 25 kaldı. Yeni bu geldi ya. Yeni bir al.
Lan evet bir tane Bir.
Açabiliyorum.
Ha, daha açamam.
Şimdi bana ver.
Lan dur.
Şunu birleştiriyorum.
Ben birleştirmeyi ben biliyorum.
Ne? Ay havdan verirsin.
Sıra.
Anca yoksa be.
Ha, ver ver abi ver. Çabuk.
Bakalım kaç kaldı. Yani başla.
Lan abi destek.
Abla!
Ben ne aldım? Ya çok da güçlü bir çeksin. Şurası bir K yaptım bak.
Abla!
İnci. İnci yapma yapma. Yapma İnci. İnci yapma.
Abla! Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burada videomu kapatıyoruz arkadaşlar. Başımız belada. Kapat kardeşim, kapat videonu.
Dur lan.
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar, kapatalım.
Dur lan dur dur. Arkadaşlar bay bay. Yarın 31 Aralık 2023 3 arkadaşlar. Ya ondan sonra 2024 geliyor. Neyse 31 Aralık arkadaşlar yarın yeni bu videonun ardını çekeceğiz arkadaşlar. Öyle değil mi abi?
Evet. Çabuk çabuk çabuk.
Bay bay.
Başımız.